Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan dördüncü cümle olur? İlk olarak Yahya Kemal'le başlayacağız. Yahya Kemal 9 yıl Paris'te kaldığı halde hiçbir edebi akıma bağlanmamıştır. Biçime, üsluba ve akıcılığa verdiği önemle Parnasyenlere yakındır. Bununla birlikte şiirleri Parnasyenlerden ve sembolistlerden izler taşımaktadır. Ayrıca duygusal bir yapıya sahip olduğu için şiirlerinin sembolizme yaklaştığı da söylenebilir. Son olarak şiirleriyle kişisel tercihlerini açığa vurup tarihe ve milli kültüre bağlanışı onu romantiklere de yaklaştırmıştır diyebiliriz. Baştan dördüncü olan 3'e tekabül etti. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Dil bilimciler dili bir iletişim aracı olarak görüp bilim olarak algılarlar. Dile herhangi bir katkıları olmaz. Çünkü iletişim aracı olarak ele alındığında onlar için dilin nasıl olduğunun pek bir önemi yoktur. Yeter ki dil anlaşılmayı sağlama görevini yerine getirsin. Onlar dile bunun daha çok ötesinde bir anlam yüklerler. Dil şiirleri aracılığıyla zenginleştiren ve böylece kendilerini var eden büyük bir güç olarak algılarlar. Bu algılama onlara dili kullanırken onu yaşatma ve geliştirme görevini de verir. En son ne demişti? Yeter ki dil anlaşılmayı sağlama görevini yerine getirsin. Bu yüzden bilim insanları dile bilimsel açıdan yaklaşır ve onu bu anlayışla incelerler. Buna karşılık şairler dili bilim insanları gibi bir iletişim aracı olarak görmezler. Bunun çok, çok daha ötesinde bir anlam yüklerler. Dili şiirleri aracılığıyla zenginleştiren bir güç olduğunu algılarlar. Yani dil bilimi, dili bilim insanları gibi iletişim aracı olarak görmez sadece. Çok daha büyük bir güç olarak görürler. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçada Bilge'nin söylediği bu basit sır ile Platon'a anlatmaya çalıştığı düşünceyi aşağıdaki özdeyişlerden hangisi en iyi yansıtmaktadır? Platon bir gün ülkenin en büyük bilgesinin yanına gider. Bilge onu karşılar ve oturup sohbet etmeye başlarlar.
Platon bilgeye döner ve sen bu ülkenin en bilge kişisisin. Hayatta dair her şeyi bilirsin. Bana öyle bir anahtar ver ki bütün kapıları açmamı sağlasın der. Bilge Platon'a ama bu yükü taşıyabileceğinden emin misin diye sorar. Evet der Platon. Lütfen bana bu sırrı ver. Bunu bilmek sana çok büyük bir sorumluluk yükleyecek der Bilge. Eğer bu sırrı bildikten sonra uygulayamazsan o zaman sır seni yavaş yavaş ölüme götürecek. Eğer kullanmazsan sır senin başına bela olacak. Bunun için hazır mısın? Platon, evet bu sırrı taşımaya hazırım der. O halde yaklaş yanıma. Sana dünyanın en büyük sırrını veriyorum der. Sırrı açıklar Bilge. Platon şaşkın bir biçimde ama bu çok basit der. Bilge o sözünü bitirmeden sırrı yeniden haykırır yüksek sesle. Yap, soru yok, yorum yok, endişe yok, yalnızca yap diye haykırır. Sana dünyanın kapılarını açacak olan sır budur işte. Eğer muhteşem bir yaşam istiyorsan git ve yap. Uğraş, didin, düşün, ara, bul, koş, atıl, bağır. Durmak zamanı geçti, çalışmak zamanıdır. Bir şeyler yap. Yorum yapma, endişelenme, soru sorma. Sadece uğraş, didin, çalış, durma diyor. Bu yüzden Tevfik Fikret'in bu sözü buraya uygun olabilir ve cevabımız da A şıkkıdır. Anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Dawn Lippert yaşadığı yer olan Honolulu'da dalgalarla sörf yaparken nereden geldiğini belirsiz bir sörf tahtası fırlayıp iki gözünün arasına balyoz gibi iniverdi. Normalde insanı bayıltmaya yeterdi bu. Ama lisede Amerikan futbolu şampiyonu olan ve 10 yıl önce Yale'den mezun olur olmaz Honolulu'ya taşınınca sörfe başlayan Lippert dirençli bir yapıya sahipti. Kendisine hakim olmayı başardı ve kaçak sörf tahtasının sahibi onu kürek çekerek kıyıya taşıdı. Hastanede kaygı dolu bir dizi hemşirenin bakışları arasında iki gözünün arasına yılan gibi kıvrılan tam 12 dikiş atıldı. Nişanlısı Brody evliliklerine sadece birkaç hafta kaldığını anlatıyordu. "Ah canım," dedi hemşirelerden biri. "Bu hiç de güzel durmayacak." Ama zorluklar karşısında yılmayan Lippert omuz silkmekle yetindi ve sadece "Gözüme çarpmadığı için şanslıydım," dedi. Benzetmeden yararlanılmıştır. Yılan gibi kıvrılan dikiş demiş, benzetme yapmış. Bir kişi, olay ve merak unsurumuz var. O zaman bir öyküden alıntı olabilir. Öyküleyici anlatım vardır.
Örneklere başvurulmuştur. Evet, bir örnekleme, bilgi verip örnekleme yapmış mı? Hayır. Betimlemeye yer verilmiştir. Betimleme dediğimiz şey okuduğumuz zaman gözümüzün önünde canlandırabildiğimiz tasvirlerdir. Bir olayı gözümüzün önünde canlandırabiliriz. Bir mekanı, bir kişiyi ben bu olayı gözümün önünde canlandırabilirim. Dışarıdan üçüncü kişi tarafından anlatılmıştır ama örneklemeye yer verilmemiştir. Cevabımız da C şıkkıdır. Parçanın yazılış amacı aşağıdakilerin hangisidir? Bir eser ortaya koymak, bir ürün çıkarmak insana büyük heyecan kazandırıyor. Erzincan Mengüceli dergisinde de bu heyecanı duymuştuk. Mengüceli'nin o tadına doyum olmaz galender sohbetleri asla unutulmadı ve o sohbetlerin yansıması uzun yıllar sonra Galender adında bir fikir dergisi olarak vücut buldu. Ne hazindir ki bu dergide ekonomik nedenlerden dolayı 7 sayı ancak yayımlanabildi. İşte 2013 yılının Ağustos ayının seherinde okurlarımızla buluşturduğumuz Akra Kültür Sanat ve Edebiyat Dergisi'ne Mengüceli Galender geleneğinin bir devamı niteliğinde olup din, kültür, sanat, tarih, edebiyat, felsefe ve benzeri konularda güzel olan her ne varsa daha önce edindiğimiz tecrübelerin ışığında siz okurlarımıza sunmaya çalışacağız. Erzincan Mengüceli dergisinin nasıl ortaya çıktığını açıklamak, Erzincan'daki Galender sohbetlerinin ne kadar değerli olduğunu ortaya koymak, ülkemizde dergiciliğin yaşadığı maddi sıkıntılarla ilgili bilgi vermek, yazarın hangi aşamalardan geçerek Akra Kültür, Sanat ve Edebiyat dergisini çıkardığını açıklamak. Hangi aşamalardan geçmiş? Galender adındaki fikir dergisi bir süre vücut buldu. 7 sayı yayımlandı. Daha sonra Akra Kültür Sanat Edebiyat Dergisi'ni Mengüceli Galender geleneğinin devamı niteliğinde oldu. Bu dergi nasıl çıktı bunu anlatıyor. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Anlatılanları özetleyen ifade aşağıdakilerin hangisidir? Gazeteci, müzik ve edebiyatın kardeş sanatlar olduğu söylene gelmiştir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yazar, bu doğru. Dünya ve Türk edebiyatında bunun örnekleri çok. Gazeteci, büyük sanatçılardan örnek verebilir misiniz? Yazar, Fransız yazar André Gaine'in Pastoral Senfoni isimli eseri, Beethoven'ın 6. Senfonisi olarak da bilinen Pastoral Senfoni'den etkilenerek yazdığı bir önemli eserdir. Dante'nin İlahi Komedya'dan etkilenen Tchaikovsky, Francesco ve Rimini isminde bir senfonik şiir besteler. Besteci Çetin Işıközlü'nün Reşat Nuri Güntekin'in eserinden yola çıkarak yazdığı Dudaktan Kalbe operası müzikle edebiyatın el ele verdiğinin bir kanıtıdır. Aslında diyor ki müzik ve edebiyat birbirlerini desteklemişlerdir. Hatta burada yazılan bir eserin Beethoven'ın eserine öncülük yaptığı, daha sonra Reşat Nuri Güntekin'in eserinden yola çıkılarak yazılan bir bestenin olduğu, müzik ve edebiyatın birbirinden ayrılamaz parça olduğunu söylemiş. Yani ikisi hep yakın olmuşlardır, hatta iç içe geçmişlerdir, birbirlerini beslemiş ve zenginleştirmişlerdir. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.